Boşanma davasındaki temel hukuki haklar nelerdir ve süreç nasıldır? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu bilmek gerekir ki Türkiye'de boşanma davası iki türdür. Birisi anlaşmalı, diğeri çekişmelidir. Bu iki tür haricinde herhangi bir karışık ya da başka bir türümüz bulunmamaktadır. Biri tek celsede boşanma olarak bilinir. Diğeri de aslında temel olarak duruşmalarla geçen, tanıkların dinlendiği bir boşanma sürecini içeren çekişmeli boşanma davasıdır. Anlaşmalı boşanma şartı bir protokoldür. Tarafların boşanma ve boşanmanın ferileri dediğimiz, yani boşanmaya bağlı unsurlarda tarafların anlaştığı maddeleri bir protokole, bir sözleşmeye dökmektedir ve bu protokolü dilekçeyle birlikte sunarak ve duruşmada her iki tarafın da bu protokolü kabul ettiğini ve herhangi bir baskı altında imzalamadığını da kabul ettikten sonra anlaşmalı boşanma gerçekleşecektir. Ancak çekişmeli boşanma davası böyle değildir. Çekişmeli adı üstünde tarafların anlaşamadığı herhangi bir madde ya da tarafların anlaşamadığı diğer maddeler nedeniyle açılan bir davadır. Nelerde anlaşamaz? Bir taraf boşanmak istiyordur, diğer taraf boşanmak istemiyordur. Evliliğin devamını istiyordur. Bir taraf evliliğin artık bittiğini, eşlere ya da çocuğu varsa çocuklara herhangi bir yararı bu evliliğin artık kalmadığını iddia etmektedir. Ya da iki taraf da boşanmak istiyordur ama diğer konularda anlaşamıyordur. Bunlar nelerdir? Çocuğun velayeti olabilir. Evlilik birliğinde sen kusurlusun, tazminat öde der bir taraf. Diğeri de der ki hayır sen kusurlusun, sen öde der. Ya da nafaka da anlaşılamıyordur. Ben ödemek istemiyorum der. Ya da ödemek istiyorum ama bu kadar ödemek istemiyorum diyebilir. Ya da mal rejiminin tasfiyesinde anlaşılamadığı için çekişmeli boşanmaya da gidilebilir. Peki anlaşmalı boşanmada mal rejiminin tasfiyesi de şart mıdır? Değildir. Anlaşmalı boşanmada taraflar boşanma, çocuk varsa velayet, yoksulluk nafakası, çocuk varsa iştirak nafakası, tazminat konularında anlaşıyorsa yeterlidir. Mal rejimini saklı tutabilir, ayrı tutabilir. Süreç bu şekildedir.